Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı güzel bir model hanımlar, yepyeni harika bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Modelimin böyle birinci sırasının hazırlığını yaptım hanımlar. Modelim tek renk iple yapılan güzel harika bir model. Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi boşluktan geçiriyorum. Bu şekil boş. İkinciye tepeye düğüm atıyorum. Tekrardan aradan geçirip bu şekil. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Boşluktan ipimi bir defa geçiriyorum. İkinciye de batarak boşluğun arasından tepeye düğüm atıyorum. Ara boşluğunu çok az bir miktar bırakıyorum. Tekrardan zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Ayarlayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Boşluğun içerisinden iğnemi düğüm atmadan boş geçiriyorum. Tekrardan ikinciye geçirirken iğnemi aradan tepeye bir tane düğüm atıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Bu şekil. İkinciye de batarak aradan geçirerek tepeye düğüm atıyorum. Zürafaya batarken iğneme ipimi iki defa doluyorum.
İpin boşluğundan iğnemi boş geçiriyorum. İkinciye boşluktan geçirerek tepeye bir tane düğüm atıyorum. Tepedeki tek düğüm zürafaya inerken çift düğüm yapıyorum. Tekrardan ipimi indiriyorum. İğnemi ipin boşluğundan boş geçirip araya ikinciye tepeye düğüm atıyorum. Bu şekil hanımlar, böyle ilerletelim. Bu model tek sıralı tek seferde bu şekil model isteyenler için boşluktan iğnemi geçirip tepeye düğüm atıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Bu şekil farklı bir tekniği yok hanımlar birinci sıranın. Ben bu şekil ilerleteyim, bitireyim. İkinci aşamada görüşelim. Birinci sırasını alt zeminini bu şekil tamamladım hanımlar. Yaklaştırayım. İkinci aşamasına başlıyorum. Boşluğun içerisinden batarak ipimi sabitliyorum. Bir yanındaki boşluğa batarak buraya zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırları çok küçük yapıyorum. 1, 2. 2 tane pırpır yapıyorum.
Bir yanındaki boşluğa ipimi indiriyorum. Bir yanındaki boşluğa batıyorum. Boşluğa batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. İki tane pırpır yaptım. Boşluğa batarak ipimi indiriyorum. İnerken tek düğümle iniş yapıyorum. Tekrardan boşluğa batarak tek düğümlü zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı yere batarak iki tane pırpır yapıyorum. 2 Pırpırlarımı birbirine yaklaştırayım. Boşluğa batarak ipimi indiriyorum. Boşluğun içerisine batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak iki tane pırpır yapıyorum.
Pırpırımı tamamladım. Tepeye iki tane boşluğa batarak ipimi indiriyorum. Bir yanındaki boşluğa batarak zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bu model çok çok güzel model hanımlar, kağıt gibi hiç buruşmayan modellerden birisi. Kalıp gibi duruyor hanımlar. Zürafanın içerisine batarak iki tane pırpır yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. 2. Bir yanındaki boşluğa batarak ipimi indiriyorum. Bu şekil teknik aynı bu şekil yaparak devam ediyorum. Biraz daha sizlerle birlikte çalışmamı yapayım. Sonra kamera arkası tamamlayıp döneyim hanımlar.
Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim sıralı. Birinci sırası akışkan ilerleyen bir model. İkinci sırası, ikinci aşaması el oyalayıcı, birazcık zaman alıyor hanımlar. Dolu dolu, hiç boşluğu yok. Yapımı kolay ama çabuk ilerlemeyen bir model. Birinci sırası akışkan, ikinci sırası çabuk ilerlemiyor hanımlar. Pırpırları var. Bu tek sefer, böyle ilk seferde biten sıralı bir model. Bu modeli yazmanızın içerisindeki renklerle de hazırlayabilirsiniz. Düz yazmalara yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi yazmanızın zemin rengiyle de hazırlayabilirsiniz hanımlar. Şimdi bu modele bir fiyat bilgisi verecek olursam, bu modeli bu şekil böyle dolu dolu yapacak olsam 1200 TL'lerde başlamak isterdim bu modeli. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyat bilgisini verebilirsiniz. Bu benim görüşüm. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.